Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıklar ve kapaklar gördüğünüz gibi çok efsane bir videomuz olan beş araba arka arkaya taşıdıklar. Karşınızdayım beyler. Nasılsınız? Umarım keyiften yenidir. Bugün çok sevilen bir serinin çok güzel bir bölümüyle karşınızdayım. Dostlarım, ben bu seri yapmaktan çok mutlu oluyorum çünkü gerçekten eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de eğlencelisi düşünerekten bu videoyu çekiyorum. Değişik bir giriş oldu ama olsun. Olur olur öyle şeyler. Dostlarım, kanala yeni geldiysen hemen abone olup like atıp yorum yaparak desteklersen çok mutlu olurum. Özellikle like'larınız çok önemli diyorum. Şöyle hızlı bir şekilde başlıyorum dostlarım. Şimdi olaya bir hemen çok ufaktan bir özet geçeyim. Burada bir tane Skoda'mız ve yeni bir haritadayım. Abi çok güzel bir haritada yakaladım. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Mis mis neyse, çok güzel bir harita yakaladım. Burada şey yapacağız. Buradan bir arabayla gideceğim. Başka bir arabanın yanına onun arkasını yükleyeceğim. Onu gideceğim. Başka bir arabaya böyle üst üste, zaten kapakta gördünüz ya, öyle bir şey. Hadi gidelim. Şöyle başlayalım. Aslında bu seride çok güzel bir karavan videosu da çekilir abi ya. Harbi karavan iyi gider ha. Şimdi içi var mı arabanın? O ne lan? Abi arabanın içine bak, kırmızı kırmızı. Bu nasıl bir cam filmi ya? Adamlar <laughs> efekt atmış. Neyse, içten sürmeyeceğiz demek ki. Arabayı dıştan süreceğiz anlamına geliyor bu. Hadi bak şöyle yavaştan gidelim. Şöyle. Ha. Bak bak yollara bak. Burada çok güzel bir içerik fikirleri var aklımda ya. Son zamanlarda gelen en güzel haritalardan biri. Yapısal olarak güzel bak. Büyük değil ama yani çevresel olarak ve böyle grafik olarak bence çok güzel bir harita. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bakalım neler olacak. Trafik özelliği var mı yok mu de kontrol etmeyi unuttum. Eğer trafik özelliği varsa if tadından yenmez. Burada güzel şeyler yapılabilir. Yürü bakayım Skoda. Oo! <laughs> Nasıl gazladı baba? İyisin, iyisin Fero, iyisin. Şimdi ilk arabamızın yanına geldik. Hadi bakayım, bunu ona bindireceğiz ama önce onu bindirip ona bindireceğiz. Şöyle dur bakayım burada. Sen burada dur dayı oğlum. Ben şunu bir alıp sırtına biteyim. Kia Cerato mu neydi artık? Bunu kim istiyordu lan? Arda mı istiyordu? Kim istiyordu lan bunu? Ha, araba otomatik vitesliymiş. Gel bakayım. İyi iyi, otomatik olmaması güzel. Oo. Araba biraz zorlayacak ya bizde. Allah zorlayacak gibi. Biraz değil, bayağı zorlayacak gibi. Gel dayı oğlu, gel gel gel. Bakayım içi nasıl. Ha, bu araba güzel. Hatırladım bu arabayı. Çok güzel içi var ya bu arabanın. İçi gerçekten kalite. Bunu içten süreriz biraz. Biraz içten, biraz içten. Şimdi şöyle durduralım. Arabayı el freni çek. Dur, vitesi boşalt. El freni çek. Şunu aşağı indireceğiz de. Hangisi indiriyordu ya? U ile G miydi? Ha aynen. Şöyle boom aşağı indirdi. Güzel. Gel bakayım dayı oğlu. Bin bakayım Skoda. Lan lan lan. Ya şu ara gaz vererek bir oyun oynamak istiyorum ya. Ya ara gaz nın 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 yap. <laughs> Ulan dur, nereye gidiyorsun? İlk arabamızı bindirelim.
Oh. <laughs> Öne gitti ya. İstop ettir. Şu el freni çek. Şimdi şuna binmemiz lazım da. Ha bindik valla. Shift diye miydi? Aynen shift diye. Bas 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 bas. Sadece arkadaki tekeri kaldırıyoruz. Az bir şey. O da şey olsun da yani. Ön teker havada da olsun ki. Hani ani bir zıplama olduğunda ön teker böyle bir onu bir korusun diye. Ya arabanın arkası yere indi. Anam ne kadar aşağı indi lan araba. Abo bak şöyle bir göstereyim size bak. Çok gece yapmayayım da. Nasıl göstereceğim lan ben size bunu? Arabanın arkası bayağı aşağı indi be. Çok iyisin. Hadi bakayım nasıl gideceğiz acaba? Merakla bekliyoruz şimdi. Arabayı çalıştıralım önce. Manuel vites olması işte burada güzel. Yük, gücü istediğimiz kadar biz vereceğiz de. Otomatik viteslerde bazen olmuyor. <laughs> Araba nasıl sardı bak içine bak içine. Kalite abi. Resmen en güzel S U V'lardan biri bu ya. Bence. Yani benim düşüncem bu tabii. Herkes geri düşünür ama. Abi araba bakıp çek çekmek ya. Acı çekiyor ki. <laughs> Şu an sanki vites. Ha yok değilmiş. Abi arka ışıklar yanıyormuş gibi duruyor ya. Yanmıyor ama yanıyormuş gibi duruyor. Neden? Dur bakayım. Yok yanmıyor. Araba niye yavaşlattım ben? Çekmiyor lan. Vallahi çekmiyor. Eğer bu çekmediyse daha birinci arabadan. Aga, yok S U V'lar çeker ya bence. S U V'lar rahat çeker diye düşünüyorum. Ben diğerlerinden korkuyorum. İlk arabayı attık. İkinci arabayı da alacağız şimdi. Üçüncü arabadan sonra sıkıntı başlıyor. Araba durmuyor. Evet dostlar. Fren sıkıntı. Yandık. Şimdi bunu içeri sokmayayım. İçeridekini dışarı çıkarttım. Ne olur ne olmaz. Zarar görmeyelim şimdi. Arabayı el freni çekelim burada bir. Heh, kal burada dayı oğlum. Ben diğer arabayı alıp geleyim. Bir yere gitme dayı oğlu, geliyorum. <laughs> Gel bakayım. Çalış dayı oğlu. Heh, otomatik vitesmiş bu da. Güzel. Nın nın nın, üç yüz sekiz. Kimindi la bu araba? Uzun süredir gelmiyor bak, unuttuk ha. Kimindi bu araba üç yüz sekiz? Nın nın nın. Şimdi gel biraz daha. Bağla dayı oğlu. Aga buradan nasıl gideceğiz biz? Sola çıkmamız lazım ama. Dönersek takmayak da. İyi döndük döndük. Dön lan dön. Nın nın. Oo. Yalnız arabanın eyvah takarız lan böyle gidersek dur. Takmadan şu karşıya geçelim hatta. Burada durursak falan şimdi. Demiryoluna gelip aa bak burada güzel tren kazası olur ha. Vallahi on numara bir tren kazası videosu gelir burada. Bence yani hak ediyor. El freni çek aga. Ya şimdi şurada bin buna. U L Y'ye bas. Bas bakayım. Bastık. Güzel. Gel dayıoğlu. Hızlı bir şekilde gidip öbürünü alalım. Daha ikinci araba yüklüyoruz ya. Daha üç dört. Abo çok araba var.
Al vites bire. Bir alan üçe değil. Vites tutturamadım. Araba kalkmıyor. Nasıl zorlandı lan? Nasıl zorlandı öyle? Aga. Ya ses az gibi ya. Biraz ses açayım size. Arabaların sesi az. Aslında şey değil de. Neyse ses ayarı yapılmamış video olmamıştır zaten. Ses ayarımızı yapalım. Yolumuza devam edelim. Oh, bindirdik bunu da. El freni çekersek durmaz. Şu şeyi kapatacağız. Aa bir dakika. Ha, arabayı viteste de bırakak da. Ne olmaz. El freni güven olmuyor ya, biliyorsunuz mu? Hangisine bindik lan biz, neye bindik? Tam doğruya binmişiz. Kaldır. Arka teker sadece. Az bir şey. Oh, <laughs> harbiden çok az kaldırdın ama ya. Biraz daha kaldırabilirdin ama neyse olsun. Bakayım ne halde. üç yüz sekiz aşağı inenlerden. Olur olur. İçi olmayan araba. Bunun içine bak ya. Ya o kadar kaliteli bir arabanın içine olmaması gerçekten üzüyor bizi aga. Neyse hadi gidelim. Şimdi üçüncü, dördüncü arabaya gidiyoruz. Dördüncü arabayla beşinci araba güçlü. Allah var. Harbiden güçlü arabalar seçtim. Çok da zorlanmasını istemedim yani o derece. Ama şu şu var. Ben dördüncü araba nerede? Ha, pardon, beşinci araba neredeydi unuttum. İnşallah doğru yere gideriz. <laughs> Ya tahminimce bir yerde de. Bir durur bakarız ya, olmadı. Çaktırmadan iki dakika. Yalnız araba şey yapmaya başladı ha. Böyle bir savrulmaya başladı. Ulan dört ile beşi bunlar çok yakın mı yapmışız, ne yapmışız? Harbiden bir savruluyor, bir dakika geliyorum. Çok savruluyor araba. Dostlar kaldığımız yerden devam ediyorum. Ufak bir direksiyon ayarı yaptım. Ne bileyim böyle bir garip geldi. Böyle boşta geldi. Evet öyle olmuş. Ee, program kapanmış. O yüzden yeniden açtım direksiyon programını. <laughs> Böyle bir boşta geldi. Savruldu araba, dedim ki bu işte bir işlik var. Hemen çözüm dedim ve çözdüm aga. İki dakikada halledilir o derece. Hızlıyız hızlı. Bizden hızlısı mezarda. Hadi bakayım. Ulan otobüs durağı falan var ha, bak burada güzel içerikler. Çık Allah, ne yaptı Fero? Lan nereye gidiyorsun Fero? Çık şu topraktan, nereye gidiyorsun? <laughs> Vay arkadaş toprakla buluştuk resmen ya. Bak böyle küçük küçük yollar var. Ne bileyim güzel ya. Bunda güzel bir şeyler yapmamız lazım. Allah bu artık. Yani çok savruluyor araba harbiden. Eyvah bak bak yolun bozukluğunu görüyor musun? Aşağı yukarı aşağı yukarı. <laughs> Çok iyisin yol. Ya çekti araba ya. Bunu da çekti güzel. Aa dördüncü araba burada. Dördüncü arabamız Audi. Yani Audi gider aga. Da beşte biraz sıkıntı yaşayacağız gibi ya artık. Yavaştan bir sıkıntı gider. Allah dur yavaş yavaş. Sen ciddi misin ya? Harbi mi yani? Harbiden mi ya? Vay arkadaş. Dur bakayım bunu şöyle çeksek gelir mi? Gelmez çünkü oraya takıldı. Vay arkadaş şöyle kaldırarak götürmeye çalışsak. Gelmez. Abim böyle bir şey şans. Aha geldi. Gel. <laughs> Gel ciğerim gel gel gel. Gel. Hadi aslanım gel. Kaza yaptık. Arabayı pert ettik. En arkadaki arabam bir yere sürttü ama hangi sürttü onu anlamadım. Şimdi önce şunu bir düzeltmemiz lazım. Tamam mı? Şunu bir indirin ikisini. İndir bakayım, bir bas yere arabayı iyice.
Aa, indir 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 indir. Bunlar inelim, sonra şu Kia bir oturtmamız lazım. Kia orada duramadı. Kia'ya üzüldüler. Kia üzüldü. Lan gel vites R'ye al. Vites R'ye alsak da Elfe indirilmeden gidemeyiz de. Buradan gitmesi imkansız ya. Araba sanki araba şeyin üstüne yapışmış gibi duruyor şu an. Hadi aslanım. Hadi. Tamponu bıraksak gider gibi ya. Dur fazla gitme, arkadaki de dur tampon. Yolumuza tamponsuz bir şekilde devam edeceğiz. Vites ikide kalkamıyor. <laughs> Kalkamasın bir zahmet. Hadi bakayım. Ha, oldu oldu. Tamam dur kayma. İyi mi? Biraz daha gelsek. Tamam. El freni çek. Vitesi boşalt. Şöyle iki al. Şimdi şurada bin buna göre. Shift Y ile kaldır bakayım. İlk kazamızı yaptık. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim. Gel şimdi diğer arabayı alalım. Lan bu ikisi aynı renk gibi olmuş lan. Keşke şunu yeşil yapsak. Heh. Vay arkadaş. Aynı arabalar arka arkaya gelmese de iyiydi. Neyse iki dakikada boyarız belki. <laughs> Dur. Haydi gidersin aga. Yani git bir zahmet. Değil mi yani? Gitsin bir zahmet aga. Oo bir şey diyeceğim. Zorlanacak gibi ben hissettim. Abi bir zorlanacak gibi hissettim yani. <laughs> Otomatik vites. Dur yavaş. Çok gittin. Şöyle gel. Biner herhalde ya. Binsin kardeşim, buna da binmeyecekse neye binecek yani, değil mi yani? İndi. Bununla beraber araba da aşağı indi. Aga hadi çok zorlanacak. Harbiden aşırı zorlanacak. Quattro teknolojisi. Hadi Audi'yi geçtim. B M W ne yapacak onu merak ediyorum. Eyvah. Araba sığmadı lan. Ha, çok sağ soldan gelmişim. Dur sola çok bindirmişiz. Bu zarar verecek bize çünkü. Her iddia sanırım kesin zarar verir bu bize. Bu yüzden şöyle bir inelim. Biraz daha düz bir şekilde binmemiz lazım. <laughs> Peugeot. Sakin ol kuzum. Dur senin rengini değişeceğim. Buradayken değişeceğim. P'yi al, isobet. Hemen iki dakikada renk değiştirilir. Ha, şöyle yeşil olsun. Renkli ol la biraz. Renkli kişiliğin ortaya çıksın. Aa şeyi unuttuk. Az kaldı böyle gidiyorduk. Bin buna. Shift Y. Kaldır. Airbag'li. Airbag diyorum. Neydi? Körüklü dorse. Herkese nasip olmaz körüklü dorse sürmek aga. Farkımızı konuşturalım. Hadi bakayım. Gider mi?
Aha gidiyor. Abi Audi ya. Kim ne istesin? Ya Audi farkı, anlatabiliyor muyum? Buradaki tek çekebilecek araba bu, bir de şimdi mer ya B M W'yi de çok merak ediyorum. Şimdi Audi çeker eyvallah. Quattro Muatro var da B M W biraz eski çıkarttı ya dede. Dede dede düşün. <laughs> Bakalım ne yapacak. Yavaş sakin ol kuzum, sakin ol kuzum, sakin ol. Sakın gaza gelme. Eyvah fren tutmuyor ha. Allah fren çok zorlu. Baksana şu yollar abi. Abi şu yolun güzelliğini gördünüz mü, sağdan çıkan yolu? Bak oradan tam traktör çıkıyormuş gibi olacak. Yandan bir araba gelecek. Boom! Kaza. Oo güzel olur. Allah vallahi durmuyor chat. Harbiden lan A B S devreye girmiyor da. Abi çok mu ağır yaptık, ne yaptık? Freni deniyorum da durur mu diye. Sport var mı? Var. Sporta bakayım gidecek mi? Evet, sporta daha iyi gidiyor. Gitsin bir zahmet. Feci kaza diye başlık atıp şuradan traktör çıkarken buradan araba gelip pat diye girirsin. Nasıl fikir? Olabilir. Şimdi dayıcım sakin, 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 sakin. Sakin, sakin, sakine. Hızlı gitme dayı be. Baksana yazlık evler falan. Çok iyi. Bak burada Eren Albat evi. <laughs> Garajda bile şey var. Dur gel yola gir. Bakın garajlarda yerler. O ne lan? Aa bu seride bizim şey yapabiliriz he. Hani bu roleplay'e başlamıştık ya. Sıfır tofaş topladık diye. Toros Toros. Dursana abi araba. Araba durmuyor ya. Durmamaya yemin etmiş sanki. Dur. Evet şimdi efsaneye geldik. Bakalım efsanemiz ne yapacak? Anlatabiliyor muyum gücü? Nasıl bir güç olduğunu sesten anladınız mı? Fazla güçlü. Bu böyle bildiğiniz B M W'ler dedik. Haram beygirin de üstü bir haram. Haram ekstra haram beygir. <laughs> Gel. Bak burayı bilerek seçtim. Bak burası garajımız olabilir. Bak böyle araba maraba da var. Allah olabilir ha. Dur sakin ol. Dur gaz verme oğlum. Niye gaz veriyorsun kendi kendine? Araba motor istiyor bak görüyor musun? Kendi kendine gaz veriyor. Biraz daha gaz verirse ama onu ben durdurayım da. Hararet yapmasın. Ben biliyorum bu işin sonu hararet. Dur lan. İstop etsene araba. Ne olur ne olmaz. Biz işimizi garantiye alalım abi. Evet böyle bir işi var. B M W çeker ya. Sizce çekmez mi dostlar? Yapıştırın yorumları. <laughs> Yani bir şey diyeceğim. Şu an dip gaz, araba pati atıp atmaması çok kararsız. Pati atsa çöpekçi, yani çöpekçi derken Ah, az kaldı vuruyorduk. Oha, araba sallandı. Şey B M W bak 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 nasıl iniyor aşağı. Aga be. B M W yazık olacak. Bir sıkıntı var olacak. Diyecek ki biz ikimiz bir fidanın güler açının dalı değil miydik Audi diyecek. Bu ne yük bana getirdi diyecek. Başıma bela mısın diyecek. <laughs> Oh maşallah harbiden. Bunu ikisini mi kaldırsak ya yükleri? İki tekeri kaldırsak aslında daha çok havaya kalkar. Burada takılması engeller de. O zaman da öndeki arabaya yazık olmaz ya. Biraz. Öndeki arabayı da düşünmek lazım. Üf. Sporta gideceğiz abi. Oha! Direksiyon bir titredi var ya. Üf, fena. Dur sakin sakin. Vereyim mi gazı? Uçak mı şurada? Abo. <laughs> Bayağı sıkıntı. Oo, otopark falan var bak. Anam harita çok güzel ya. Aşırı güzel ya. Polish Mounts böyle bir harita adı, adı bu arada. İndirmek oynamak isteyenler oynasın. Aklımdayken söyleyeyim de. Bu dakikaya kadar izleyen has kadroma selam olsun. Onlara söylemiş olalım. Erken çıkanlar var şimdi bak. Bu aralar fark ediyorum böyle. Şey var aga. Adam geliyor soru soruyor. Tamam mı mesela? Bu arada değil dostum. Bu hep oluyor. Abi haritanın adı ne? Ya zaten biraz izlese birkaç kere denk geldim. Mesela şey haritası vardı. Grip neydi lan? Bir tane harita vardı böyle e, haritalı. Şey karlı harita. Video içine adı haritanın ismini söylemişim mesela ama videoyu izlemiyor. Abi haritanın adı ne merak ettim diyor. Videoyu izlese zaten öğrenecek. <laughs> Bu dakikaya kadar izlese has kadro da has kadro öğrensin. Candır candır. Yalnız şey biraz sıkıntı ya. Kia bayağı sıkıntı yalnız araba gitmiyor. Ha. Vites küçülttü. Üf. Kulak tırmalıyor. İyi gidiyor iyi. Aslında şöyle düzlük bir yol olsa bir dakika. Düzlük bir yol olsa basalım mı? Ya da basmayalım. Şöyle bir gezelim ya haritayı. Bu ne? Burada bir şeyler varmış. Parking Zamek. Bakayım buradan mı gireceğiz? Anam otoparka bak. Otopark. Dur lan oraya gideceğim. Parking Zamek. Ulan bir sürü şey var. Hadi bakayım Parking Zamek'e gidiyorum. Lan yürüsen artık be. Yürü yürü. <laughs> Gitmiyor. Oha. Oha. Gaza bir oturdum. Audi geriye kaydı. Bir dakika onu bir ileri almam lazım benim. Arabayı şurada bir yerde durdurayım. Abi Audi çok geri gitti. Her an takılabilir. Buradaki durdurayım. Dur.
B M W nasıl gaza bastıysa artık. Adam geriye kaydı ya. Öyle bir geriye kayma yok abi. Gördünüz mü nasıl geri kaydı? Dur yanlışına bindim. Gaz basma lan boşta. Benzin kaç para sen biliyor musun? Tabii ben de olurum. Eyvah. Gaza basma Fero aynen de. Hadi dostum. Gidersin. Yırtıyor abi resmen ya. Böyle bir şey yok abi. Harbiden yırtıyor yani şeyi. Egzoz yırtıldı. Yeni harita efsane ya. Harita övme videosu mu? Evet. Ha, böyle haritaları seviyorum. Buradan nereye gidiyor acaba? Harbiden çok merak ediyorum. Şu an şuradan dönesim var ama oraya dönersem şey gidemem. Bunu bir gezme yapmamız lazım ya. Böyle gezeceğiz bu haritada böyle bol bol. O ne? Orada bir şey var. Zamek bilmem ne bilmem ne bilmem ne bir şey var. Kale varmış lan. Haritada kale varmış. O kale nerede acaba? Lan gitsene. Bak, Audi geri kaydı geriye doğru ya. Dur bir dakika. Frene bir anda asıl F'ye alsak. Oha. Yok olmuyormuş. Dedim belki öne doğru kayar dedim de. Kaymadı. Otoparka girmem lazım. Aa bak buradan da bir yol varmış. Lan bir dakika çok merak ettim. Daha iki dakika bir dursana bakayım. Haydi. Aa kale burada. Lan yanlışlıkla kaleyi buldum. Bak buradan da yol var. Buradan nereye gidiyor? Keresteci'ye gidiyor. Aga be. Çok güzel roleplay'ler aklıma canlandı şu anda. Ulan şaka maka bulduk be şeyi. Otoparkı bulduk. Yanlışlıkla da olsa otoparka geldik. Ve ilk defa kaza yapmadık. Bir dakika. Kaleye çıkmamız yok mu? Ama otopark içine dolanıp kaleye çıkalım. Çıkar mı ki bu yoldan? Çıkamaz ki abi ya. Çıkar mı chat, ne diyorsunuz? Dur. Geniş alalım şöyle. Çıkar belki ya. Belli bir hızla gidersek çıkabilir. De buradan nasıl döneceğiz onu bilmiyorum. <laughs> Ulan bu ne? Tren mi sürüyorsun Fero? Otopark içine beş tane araba sürdüm. Hadi bak şimdi yalansa doğru de. Doğruysa da yalan de. beş araba arka arkaya. Ulan burada aslında kapağı burada çekmek vardı. Abi araba şey yapmıyor. Dur lan ben bir kapak resmi çekeyim, buradayken geliyorum. Yani kapak resmi çektim de ne kadar güzel oldu bilmiyorum artık. Deneyeceğiz, bakacağız duruma göre. Güzel olursa kullanırız, değilse bir tane daha çekeriz ama güzel bir açıda yakaladım düşünüyorum. Şimdi burada durdum. Niye buraya kadar geldim bilmiyorum. Bir tur daha atacaktım aslında ama neyse unuttum. <laughs> Buradan dönemeyiz değil mi ya? Döner mi? Dönmez abi. Bir tur daha atalım. Madem Allah Audi nereye gidiyorsun abi ya?
Düşmesen şaşarım ha. Audi'yi bir bindirmek lazım abi. Kaleye götüreceğim ya. Kaleye gezdirme. <laughs> Turist arabaları kaleye gezdirme götürdüm diyecektim ki diyemem. Bu indirmesi lazım. Dur dayıcım. Sen bir istop et bakayım. Dayıcım sen bir istop et. İstop etmiyor çünkü arkadaki çoktan şey olmuş. Neyse şöyle bir o motor ısıtana kadar ben şunu bir çalıştırayım. Ya öbür araba gelirdi. Bu biraz seki, tehlikeli ya. Tek korkum bu araba oradan nasıl çıkacak yani. Bu arabanın düşmezse çıkarız. Düşerse çıkamayız. Artık yapacak bir şey yok. Düşerse <laughs> Audi'siz yola devam ederiz. Düşmezse. Aslında şuradan bir düğüm atsam mı ya? Ufak bir düğüm. Ha? Şuradan bir tane sadece Audi düşüyor ya. Nereye bağlayabilirim? Buradan Audi'yi buradan bağlayalım. Hatta bir tane de buradan bağlayalım Audi. Tamam. Audi düşmez inşallah. İnşallah düşmeyecek. <laughs> Düşerse yapacak bir şey yok zaten. Aa, şu anlık düşmeyecek gibi. Hatta şöyle biraz yaklaştırsak. Audi'ye bir düğüm attım. C T R'ye basarak düğüm atılıyor bu arada. Bilmeyen için söyleyeyim. Bir tur daha attık. İyi iyi tutuyor. Bakayım gaz oturayım. Aynen tutuyor. <laughs> Gaz oturdu da ne oldu? Araba sadece vardı, gitmedi ki. <laughs> Lan bu nasıl bir iş? Otoparkta arabalarla geziyorum ya. Yılan edition. Yani çok dipten döndük. Fero dur, sakin ol, sakin ol. Hadi bakayım aslanım. Otopark mafyası olduk. Bir o eksikti onu da. Lan trafik yok Fero, niye? Ulan sanki trafik gelecek gibi sağa sola baktım ya. Alışkanlık olmuş. Buradan sağdan çıkmamız lazım. Dön artık, dön dön. Dön lan. Çeker mi? Hadi aslanım be, hadi aslanım. Çekersin. Hadi lan. Çok geldi. Yavaş geldik bir de olmadı. Ama ben bakmak istiyorum. Sinek geldi. Araba kayıyor. Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Eyvah. Yandık. Ya da kaleye turist gezisi diye bir video mu çekerim lan burada? Of. Direksiyon nasıl titriyor görüyor musun? <laughs> O zaman şöyle yapacağız. Dur, nasıl yapacağız? Yapamayacağız. Onu yaparsa bu arabalar hepsi ölür. Buradan kurtarabilir miyim ya? Acaba?
Ha? İleriden bir yerden dönüp bir daha bir turda hızlı çıkabilir miyim buraya acaba? Dur bir yerde. Uzun bir video olacak. Olur öyle şeyler. <laughs> Olmasa Allah. Çok yavaş geldin Fero ondan yani. Yoksa çıkardın sen. Aha arabalar kaldırdı. <laughs> O zaman sadece Audi gezecek. Arabalar madem bizi bıraktı. <laughs> Hatta Audi'yi de bırakayım. Dur bakayım. Tek B M W ile çık bakacağım. Bu dakika giden has kadrom özel kale turu. İyi bak. Ama böyle yaparsa olmaz Fero. <laughs> Gelmiyorlar diye dövmenin anlamı yok. Evet tekeri kırdık. Olur öyle şeyler. Bir teker kırk kilo, o yüzden şunu şöyle bir yapmam lazım. Yenileyip çıkacağım. Yavaş. Yavaş. Güzelmiş lan. Allah güzelmiş. Çıkar mı yukarı? Çıkar. Araba fena ya. Selamünaleyküm. Ben geldim. <laughs> Kaleye B M W ile baskın. Neyse. Güzeldi ya. Valla güzeldi. Ah yoruldum. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu an araba rolantide gidiyor böyle. Şuradan bir gazlayıp gidip vurasım var bir yere. İlk defa kaza yapmadık galiba ya. Vallahi şaşırtıcı derece ilk defa kaza yapmadık. Uçarak gideyim buradan. Yol nerede lan? Of, yolu bulamadık. Ağaç bizim oldu. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Bu da kazamız olsun.